Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Real Estate serimizin 67. dersiyle beraberiz. Sona doğru yavaş yavaş ilerlemeyi sürdürüyoruz. Güzel ve bereketli bir Ramazan gününde, Kadir Gecesi'nde kaldığımız yerden derslerimize devam ediyoruz. Ramazan biterken bayrama doğru inşallah daha nice güzel bayramlara kavuşuruz. Baharın geldiği bu güzel günlerde. Şimdi ne yapacağız? Bu dersimizde emlakçının panelinde son düzenlemeleri yapacağız. Ya şunları sileceğim. Emlakçının panelinde bence mesaj kısmının gelmesine gerek yok. Ya bu zaten şeyde olmalı yani. Sadece baktığınız zaman bence dashboard'da olması yeterli bunun. Hani emlakçının panelinde bir daha şu aşağıdaki mesajlar, takvime yapılacaklar listesine ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. O yüzden burada şöyle yapacağım. Şurada şu takvim, ondan sonra burası neresi? Burası Estate Agent, tamam. Şu takvimi kaldıracağım buradan. Takvimden sonra <clears throat> contact list var. Bunu kaldıracağım ve dashboard to do list var. Şunları bir kaldıralım. Hatta şu div class'ı ve şu div'i komple silelim. Yani bunu silmiş olalım şöyle. Burayı komple sildim. Uygulamayı tekrar ayağa kaldıralım. Yeniden Ctrl Shift W dedim. Bir kere daha ayağa kaldırmış olalım uygulamamızı buradan. Görelim bakalım nasıl geliyor. Beraber kontrol sağlayalım. Şöyle. Bekliyorum açılmasını. Dinliyor diyor ama henüz açılmadı. Bakalım. Şimdi geliyor. Şimdi burada Estate Agent Dashboard Index'i güzel. Artık aşağıdaki kısma gerek yok yani. O yüzden buradan ilerleyebiliriz. Şimdi geçtiğimiz derste yorumlara bir öğrencimiz yazmıştı zaten. Grafikte sağ tarafa gelmemesinin sebebi aynı ID'den kaynaklanıyordu galiba. Ondan dolayı önce bir onu çözmeyi deneyelim beraber. Şimdi bizim Estate Agent Dashboard Chart Component Partial. Nerede orası arkadaşlar? Orası bu kısımda değil. Nerede? Onu bir bulalım. Şöyle şunları kapatalım. Solution Explorer'ı açtım. Şurayı da kapatalım. Geldim View klasörüne. Burada dashboard, nerede dashboard'um? Dashboard Chart Component Partial, Estate Agent Dashboard Chart Component Partial. Burada güzel. Bu kodumuz bizim. Şimdi bizim buraya baktığınız zaman yine bir ID'ye, yani yine bir canvas'a ihtiyacımız olacak. Evet. Ve burada aslında benzer bir canvas kullanabilirim. Yani hani aynı şekilde bir tane oluşturabilirim. Şöyle geldim. Kopyaladım buraya. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Şimdi düzenlemelerimizi yapmamız gerekiyor. Canvas ID MyChart 1 olsun. Güzel. Sonra X values 1, Y values 1. Güzel. Ondan sonra for each yine aynı kalabilir. Şurası X values 1, burası Y values 1. Sonra yine aynı şekilde X values 1, Y values 1'den gelecek. Şunlar da aynı şekilde tabii X values 1 ve Y values 1'den gelecek. Bunları atlamayalım. Güzel. Sonra alta indim. Const'larda bar color'larım var. Tamam. My chart 1'e yazacak. Güzel. Ondan sonra şurası X values 1'i alacak. Şurası Y values 1'i alacak. Ondan sonra başka bir şey yok gibi. Bir daha kontrol edelim. Ctrl F X values diyelim yine şöyle. X values diyelim. 1, 2, 3, 4 bunlar Üstteki yerler tam x values 1, x values, x values, x values. Tamam, güzel. Şimdi bir de y values arayalım şuradan. Y values. Bir şey kaçırmamaya özen gösteriyorum. Bu da üst taraftaki y values'lar. Tamam, y values 1, 1, 1, 1 ve tamam, gayet güzel. Burası da y values 1 olarak bizi karşıladı. Güzel. Şimdi uygulamayı index üstünden bir Ctrl Shift W diyerek bir çalıştıralım bakalım. Acaba ID'nin değişmesi işe yarayacak mı Real Estate serimizin bu dersinde? Tabi yan yana gelebilirler. Alt alta geldi ama yine basmadı. Neden basmadı? Default'a tekrar gelelim şöyle. Canvas ID'yi de buraya getiriyorsun sen. Tamam, çok güzel. Script tarafta da buraya geliyor. BR body'nin içindeyiz yine. Şöyle niye getirmedi burası? Canvas ID'miz MyChart 1. Tamam, MyChart 1. Güzel. Burada nereyi kaçırıyoruz? MyChart 1. Tamam, MyChart 1'imiz geliyor. Güzel. Ondan sonra style'ında da yine benzer işler. Burası MyChart. Tamam. Burası MyChart. Burası MyChart 1. Burası MyChart 1. Şimdi burada normalde şuraya gelmesi gerekiyor ama gelmiyor. Bir yer var. Bir yer daha var sanırım kaçırdığımız. Acaba for each ile ilgili mi diyeceğim ama çok da makul gelmiyor for each ile ilgili olması. Çünkü sonuçta buradaki değerler başka bir yerden geliyor. Yani gerçi modelden geliyor bu da ya. Ondan dolayı olabilir mi? Ya bu item no item 1 değil. Item 2 yapsak şöyle şurayı item 2 diyelim. Item 2, item 2. Tamam, başka bir şey gerek var mı? Başka bir şey gerek yok. Bir daha çalıştıralım. Ctrl Shift W diyelim. Yine modelden alsın ama aynı yapı gelsin. Şöyle bir daha gelsin. Bir dakika bekleteyim sizi. Sanırım burada gördüm sorunu. Şöyle şurası da şu sabitin de isminin değişmesi gerekiyor. Burayı const bar colors 2 yaptım. Şöyle tekrar çalıştıralım. Ctrl Shift W dedim. Acaba dedim şeyden dolayı mı? Döngünün içindeki ifadelerden dolayı mı? Ama bu mesela çok daha doğru bir şekilde gelmiş oldu. Güzel. Şimdi bunu bunun sağ tarafına alıyor olacağım. Şöyle bir dakika bekleteyim size, hemen devam edeceğiz. Şöyle bu derste de küçük bir ChatGPT kullandım. Amacım şuydu. Bunları yan yana getirmekti. Yan yana getirmek için de ilgili kodu bu kez ChatGPT'den aldım. Bunu nereden alabilirsiniz arkadaşlar? Yani zaten kendisi burada bir tane div class chart container oluşturdu. Ardından scriptini yazdı. İşte div class chart container'da birinci kısma, yani şuraya birinci grafiği, şuraya da ikinci grafiği ekledi. Bu şekilde biz neyi görmüş olduk burada? Verilerimizi görmüş olduk. Tabi bunlar değiştirilebilir. Mesela şehir ilan istatistiği yerine burada ikinci kısımda başka bir istatistik bilgisi getirilebilir. Ya önemli olan şey burada chartların yan yana gelebilmesiydi. Şu an chartlar gayet yan yana geldi. Bununla ilgili kodu da şeyden ulaşabilirsiniz. GitHub linkinden Ulaşabilirsiniz buradaki kodumuza. Güzel. Şimdi ChatGPT'yi şu an için tekrar kullanmayacağım. Teşekkür ederiz. Şimdi burası tamamlandı. Artık chart kısmı tamam. Yan yana da geliyor. Gayet istediğim formatta çalışıyor. Şunlar değiştirilebilir. Yani burası mesela daha farklı bir renk yapısına kavuşturulabilir. İşte daha farklı işlemler yapılabilir vesaire. Onunla ilgili de çalışılabilir. Şimdi biz uygulamada admin paneline geçmeden önce bu kullanıcının bu kısmını bitireceğiz. Yani işte emlakçının bu kısmını bitireceğiz. Şimdi emlakçıda mesajlar kısmına baktığımız zaman bizim emlakçımıza gönderilen bazı mesajlar var. Aynı şekilde üst tarafta bildirimler var ve burada da ayarlar var. Kullanıcının bu işlemleri gerçekleştirmesi ya da gerçekleştirebilmesi gerekiyor. Şimdi biz yavaştan bu üst menüyü yaparak başlayalım. Daha sonra şu sol tarafa geçeceğim ve sol taraftaki eksiklerimi tamamlayacağım. Ardından yavaştan uygulamamızın emlakçı kısmını bitiriyor olacağız. Şimdi bu arada biz mesela ilanı gör kısmında şu ana kadar hiç şey yapmadık. Yani böyle, şu an biraz böyle UI'dan bayağı bağımsız gidiyoruz. Yani hani baktığınız zaman bu proje aslında ilk başta iyi bir default index kısmıyla başlamıştı. Ama biz buna devam ettirmedik. Yani devam etmedik biz buna. Bunu da yapıyor olacağız. Yani bununla ilgili de çalışacağız. Bu UI tarafıyla ilgili de çok güzel bir içerik hazırlıyor olacağız inşallah. Şimdi ne yapalım? Şimdi şunu yapalım. İlk önce kullanıcımıza gelen mesajları, bildirimleri ve işte şu üst tarafı yaparak ilerleyelim. Visual Studio'ya döndüm. Uygulamamızda şöyle area'ya geldim. Buraya geldim. Views klasörüne geldim. Views'te Layout Estate Agent'a geldim. Şimdi Layout Estate Agent'a baktığınız zaman burası Admin Layout Head Component Partial'dan geliyor. Şimdi bir kere bunlar standart olarak Admin Layout'tan gelen kısımlar. Ama hepsi buradan gelmemeli. Şimdi bir kere şurası Estate Agent Layout Sidebar Component Partial. Sidebar aslında sol menü, Navbar üst menü. Navbar'a bir bakmak lazım. Mesela burada nasıl geliyor? Önce sol menüyü sonra üstü mü almış? Normalde tam tersi oluyor ama Admin Layout, önce şuna bir bakalım, Navbar'ın içinde ne var? Views klasörünü açtım. Share'ı da açtım. Estate Agent Navbar Component Partial. Neresi arkadaşlar Navbar? Navbar neresi? Estate Agent Navbar Component Partial. Ha, Admin Layout, özür dilerim. Admin Layout Estate Agent Navbar Component Partial. Şurası. Default'ı açtım. Şimdi burası mesajlar. Ondan sonra aynen burası navbar, doğru. Şimdi bizim bunu değiştirmemiz gerekiyor. Burası olmaz yani. Bu navbar böyle olmaz. Çünkü burası admin için çalışmıyor. Burası estate agent için çalışıyor. Önce bizim bunu revize etmemiz gerekecek. Şimdi uygulamada şöyle bir şey yaparak başlayabilirim. View Component klasörünü açtım. Estate Agent'ı açtım. Estate Agent'a sağ tuş. Ekle yeni bir tane class. Class'ımızın ismi Class'ımızın ismi gelsin bakalım burası. Alt tire Estate Agent Navbar Component Partial. Uzunca bir isim verdim buna. Güzel. İki nokta üstte View Component'ten miras al dedim. İlgili namespace'i buraya geçtim. Çok güzel. Public IView Component Result Invoke. Invoke dedikten sonra süslü parantezimi açtım, alta indim. Return View. Tamam. Çok güzel. Şimdi bizim amacımız ne? Bizim amacımız şu. Biz burada mesajları, bildirimleri ve işte diğer kısımları göstermek istiyoruz. Tabi bunları da ayırabiliriz. Şimdi bu bir bütün olarak getiriyor. Bir bütünü kendi içinde parçalara bölme şansını View Component bize veriyor. Yani View Component içinde View Component'ler kullanabiliyoruz. Bunu yapacağız. Şimdi önce bunu bir çekelim. Şöyle Ctrl A, Ctrl C. Burayı kopyaladım. Kopyaladıktan sonra, hatta kopyalamayalım bir dakika. Views klasörüne gidelim. Shared'a gidelim. Shared'ın içerisinde <clears throat> şu class'ın ismini kopyaladım. Geldim Components'e, sağ tuş ekle yeni bir klasör. Ctrl V dedim. Buraya yapıştırdım. Estate Agent Navbar'ın içerisine bir tane view oluşturalım. Bu bir Razor View olsun. Ve bu Razor View'imiz arkadaşlar default ismiyle adlandırılsın. Default ismiyle bir tane view oluşturacağım buraya. Bir gelsin bakalım burası. Bekliyorum açılmasını. Şimdi default partial view'imiz gelsin. 67. dersimizdeyiz bu seride. Ders süreleri uzamaya başladı. Böyle çok inanılmaz yenilikçi şeyler gelmedi. Biraz böyle senaryoyu tamamlama odaklı ilerliyoruz. Traversal'da çok fazla yeni şey yapmıştık. Bu biraz daha böyle kendi içinde senaryoyu tamamlama odaklı gidiyor. Şimdi buranın tamamını geldim kopyaladım. Kopyaladım bu değeri. Burayı kapattım. Geldim buraya yapıştırdım. Şimdi burada bunun çalıştığını görmek için şöyle bir şey yapabilirim. Mesajlar yazıyor. Mesela John sent you yazıyor ya. Buraya Ali bir mesaj yazdım. Sonra index tarafına geldim. Bakın bu bizim Estate Agent Layout paneli. Klasörün ismini kopyaladım. Geldim şuraya yapıştırdım. Burada artık Estate Agent Navbar Component Partial gelecek. Şimdi görelim bakalım nasıl çalışıyor. Ctrl Shift W dedim. Uygulamamızı bir çalıştıralım. Bir bakalım mesajlar kısmında o mesajımız Türkçeleşmiş mi? Bir mesaj Türkçeleşecek zaten. Bakın burada Ali bir mesaj yazıyor. Demek ki bu kısım şu an gayet iyi çalışıyor. Ama admin panelinde ayrı. Güzel. Şimdi uygulamada şöyle bir işlem gerçekleştireceğim. Buraya baktığımız zaman şimdi bakın şurada div class'ta şöyle 12'de başlayıp 51'de biten alan. Şurası bizim mesajlarımızı alıyor. Ondan sonra şurası 53'te başlayan kısım bildirimleri alıyor. Şurası da ayarların olduğu sayfayı alıyor. Şimdi ben de bunları da kendi içinde view componentlere ayırıp çok daha böyle okunaklı bir kod oluşturabiliriz burada. Çok daha okunaklı bir kod oluşturabiliriz. Peki nasıl yapacağız? Şöyle yapabilirim.
Şimdi bana bir kere şu components klasörü gittikçe büyüdü. Bunun da önüne geçmem gerekiyor. Bunun da önüne geçeceğim. Bunun da önüne geçeceğim. Bununla ilgili de nasıl düzenleme yapılır onu göstereceğim. Öncelikle View Component'e geldim. Estate Agent'ın içerisine sağ tuş ekle yeni bir klasör. Biraz daha böyle Estate Agent'ı kendi içerisinde ayıracağım. Diyeceğim ki Estate Agent Navbar. Estate Agent'ın navbar ile ilgili bir klasör oluşturun. Ve bu klasörün içerisine bazı class'lar ekleyeceğim. Bunlardan birincisi şu. Bir class ekleyelim. İsmi alt tire Estate Agent. Estate Agent Navbar Mesaj Component Partial. Uzunca bir isim verdim. Geldim iki nokta üstte View Component'ten miras al ilgili namespace'i buraya çektik. Şimdi bizim amacımız şu. Biz burada son mesela kaç tane mesajı getirmek istiyorum? Örnek veriyorum burada ya çok böyle inanılmaz zaten bir mesaj olmaz herhalde kullanıcı. Hani son 5 mesaj, son 3 mesaj gibi mesaj sayıları getirilebilir. Biz burada kullanıcımıza özgü ne yapmamız gerekiyor? Mesaj getirmemiz gerekiyor. Public IView Component Result Invoke parantezimi açıp kapattım. Return view dedim. Tamam, bu kalsın şimdilik böyle. Şimdi bizim API tarafını önce hazırlamamız gerekiyor. Önce API tarafını hazırlayalım, sonra bu tarafa geçeceğiz. Önce veri tabanını bir açalım şöyle. Database'i açtım. DB Dapper Real Estate'i açtım. Şöyle table'ı açtım. Table içerisinde bizim bir tane mesaj tablomuz var mı? Şu anda mesaj tablomuz yok. Contact varmış. Contact'ta ne var? Burası sanırım şeyden komple iletişimden gelen kısım. Doğru mu? Aynen. Şimdi bizim bir de mesaj tablosuna ihtiyacımız var. Mesaj böyle daha böyle kullanıcıların kendi arasında mesajlaştığı bir sistem olacak. Peki. Bir tane tablo oluşturalım. <clears throat> Şimdi bir tane mesaj ID lazım bize. Mesaj ID'nin türü integer olsun. Sonra gönderen sender diyelim. Sender nvarchar. Şimdi gönderen kimle eşleşmeli baktığınızda biz employee ile mi eşleştirmeliyiz? Aslında app user ile eşleştirsek, app user biz nereden çekiyoruz? App user ile eşleştirebiliriz. Çünkü şifreyi ve kullanıcı adını da oradan alırız. Tamam. Gönderen integer. Receiver alıcı, alıcı da integer. Sonra subject konu, konu nvarchar 50 ve detail diyelim. Mesajın detayı, detayda nvarchar maksimum olsun. Sonra send date gönderilme tarihi date olsun. Sonra is read okundu mu okunmadı mı bu da bit olsun. Güzel. Mesaj ID'miz birinci anahtar olsun ve otomatik artan haline getiriyorum şöyle. Ctrl S dedim. Burada ismi TBL, hatta TBL mesaj olsun. Mesaj isminde bir tablo eklemiş oldum. Güzel. Mesaj tablom hazır. Şimdi bunun ilişkilenmesi gerekiyor. Kimle? App user'la. Hadi gelin bunun ilişkisini verelim. Şöyle. Diyagramımızda modify dedik. Şimdi modify dedikten sonra şöyle Şunları sağa taşıyabiliyor muyum? Taşıyorum. Güzel. Şuraya add table dedim. Mesaj tablosunu buranın içine dahil ettim. Güzel. Şimdi mesaj tablosu içerisinde biraz büyüteyim. Daha net görün şöyle. Şimdi mesaj tablosu içinde app user ID'yi aldım, geldim sender'ın içine bıraktım. Tamam dedim. Ve yine aldım, geldim receiver'ın içerisine bıraktım. Tamam dedim. Bakın, mesaj tablosu içerisinde iki ayrı ilişkin var. App user gönderen de olabilir, alıcı da olabilir. Burada app user'ın iki rolü de bulunabilir. Ctrl S dedim. Mesaj tablomu buraya kaydetmiş oldum. Güzel. Şimdi bizim uygulamamıza örnek mesajlar girelim. App user tablosunu açalım şöyle. Edit top 200 row ve mesaj tablosunu açalım. Tabii mesaj tablosu gelmemiş. Refresh yapalım şöyle. Burada edit top 200 row dedim. Güzel. Şimdi burası geldi. Şimdi bakın şöyle. Sender, receiver, subject, ondan sonra detail, ondan sonra send date ve is read diye. Şöyle detail kısmını biraz büyütelim. Tamam, güzel. Mesela biz şu an kimle giriş yapıyoruz hep? Ali ile giriş yapıyoruz, değil mi? Ali 3 numara. 3 numara bizim alıcımız olsun. Gönderen Baran olsun. Mesela 1 numaralı kullanıcı 3 numaraya göndersin. Subject bir soru. Merhaba Ali. Merhaba Ali. Telefondaki mesaja döner misin? Ne zaman gönderirsin? 1 Nisan'da 2024. Okundu mu? Okunmadı. False. Güzel. Devam ediyorum. Sonra 3 numara 1'e yazsın. Cevap: Merhaba Baran. Telefonum serviste. 01 04 2024 okundu mu? False. Devam ediyorum. Sonra ya okundu mu true false önemli değil. Hani ondan sonra Eylül. Eylül mesela 2 numaralı kullanıcımız 3 numaralı kullanıcıya yollasın. Mesela diyelim ki formlar. Merhaba Ali. Formları yarın getirirsen sevinirim diyelim. 02 04 2024 durumu false. Devam ediyorum. Sonra yine 2 numara 3 numaraya göndersin. Mesela ne diyelim mesajda? Diyelim ki işte Bostancı'daki ev, bu Bostancı'daki ev, işte metrobüs değil, Marmara'ya koşarak 5 dakika, ilanı güncelle lütfen diyelim. 03 04 2024, bu da false olsun. Güzel. Sonra Eylül'den bir mesaj daha gelsin mi? Gelmesin Eylül'den. Bu kez kimden gelsin mesela? Mehmet'ten gelsin. 4 numaralı. 4 numara mıydı bu? Aynen, 4 numaralı kullanıcı 3 numaralı kullanıcıya göndersin. Diyelim ki satılık ev. Selamlar. Bizim Kartal'daki ev ilanı satılık olarak değiştirilecek.
05 04 2024 ve false. Güzel. Şimdi bakın, burada mesajlar geldi. Tamam mı? Biz bu mesajlar içerisinde istiyoruz ki işte şu kısımda şurada mesajları görelim. Ama hepsinde mesela son 3 mesajı sadece. Bunun gibi. Şimdi bizim kullanıcılarımızın görselleri burada var mı? User role yok. Bence görselleri de buraya gelebilir. App user tarafında. Yani biraz daha böyle app user odaklı ilerleyebiliriz. Şimdi önce şunu yapalım. Biz bu kullanıcılarımızın, işte sisteme giriş yapan kullanıcının son 3 mesajını görebiliyor muyuz? Dapper API'ye geldim. Şimdi uygulamada şöyle bize ne lazım? Önce bir tane DTO lazım. DTO'nun içerisine sağ tuş ekle yeni bir tane klasör, ismi mesaj DTOs. Şimdi mesaj DTOs'ta sağ tuş ekle yeni bir tane class, ismi gelen mesajlar olsun. Sandbox mesaj DTO olsun. Sandbox mesaj DTO, yani gelen kutusu mesaj DTO'su şeklinde. Şimdi bana burada property'ler lazım. Prop tab tab public int, bana bir tane mesaj ID lazım önce. Mesaj ID gerekiyor. Sonra prop tab tab public başka ne lazım? Alıcı ve gönderici lazım. Int sender diyelim. Sender. Ondan sonra receiver lazım. Receiver receiver. Tamam. Sonra başka ne lazım bize? Başka bakalım. Subject lazım. Detail lazım. Send date lazım. Şöyle string subject, ondan sonra detail, string detail, detail'dan sonra send date ve is read. Send date date time türünde olacak. Date time türünde send date ve bool türünde is read lazım. Is read lazım. Güzel. Şimdi bunları getireceğiz. Şimdi uygulamada repository'mize geldik. Sağ tuş ekle yeni bir klasör. Klasörümüzün ismi mesaj repositories olsun. Mesaj repositories isminde bir klasör ekledim. Buraya bir tane interface atayalım. İsmi I message repository olsun. Bir tane mesaj repository ekleyelim şöyle. Bir class daha, ismi mesaj repository. Güzel. Şimdi iMessage repository diyeceğim ki sen task olarak bana küçüktür sembolü içinde sandbox message DTO türünde ismi get message get message get send message get, bir dakika, get sandbox message, yani gelen kutusunu send, aynen gelen, pardon, aslında send gönderilen ya, bu sandbox send biraz daha göndermek anlamında. Şunu bir değiştireyim bir dakika, daha doğru yazalım. Inbox mesaj, Normalde şuralarda nasıl yazdık? Create, aynen. Result diyelim. Result inbox mesaj DTO. Tamam. Şimdi biraz daha doğru oldu. Result inbox mesaj DTO. Güzel. Şimdi şurada da result inbox mesaj DTO. Burası da get inbox mesaj list. Ama burada da hepsini değil. Get inbox last three message listim. Get inbox last three message list by kime göre? Receiver'a göre, alıcıya göre. Parantez içinde int id noktalı virgülümü koydum. Güzel. Metodumu bu şekilde oluşturmuş oldum. Bu bana mesaj kutusu içindeki <clears throat> son 3 mesajı getirecek. Çok güzel. Son 3 mesajı getirecek. Şimdi bunu şurada iki nokta üst üste iMessage repository'den miras al implement interface dedim. Şimdi kategori DTO'ya gelip kategori D, pardon, kategori repository'e gelip örnek alalım bir tane. Şunu kopyalıyorum. Geldim şuraya. Yapıştırdım. Sınıfın ismini aynı hale getirdim. Şuraya asenkron ifadesini ekledim. Sonra yapacağım şey parametreye göre veri getirmek aslında. Şunu yapıyor olacağız. Sadece bizim bir parametremiz olacak. Şöyle şuraya alabilirim. Şu ikisinin karışımı aslında. Şöyle şuraya alalım hatta. Ya da şuraya alalım. Bu ikisinin karışımını kullanacağım. Şöyle geldim, buraya yapıştırdım. Şimdi select yıldız from mesaj tablosu, mesaj tablosu where kategori ID değil, where receiver eşittir at ID'den gelen değer, at ID'den gelen değer, order by, sen diyeceğim sırala bunu neye göre? Şunu bir SQL'de yazalım. Bir dakika, şunu bir SQL'de yazalım. Yeni bir tane sorgu atalım. Şimdi normalde select yıldız from mesaj dersem bana neyi getiriyor? Execute ettiğimde 5 tane kayıt getiriyor. Where diyeceğim. Where receiver'ı eşittir 3 olan. Bana receiver'ı 3 olanı getirdi. Order by mesaj ID. Mesaj ID'ye göre sırala ama descending sırala. Yani Z'den A'ya. Burayı da select yıldız değil de select top 3 yıldız from yapalım. Ve bu sorgu bana neyi getirdi? Son 3 mesajı getirdi. Kopyaladım. Son 3 mesaj içinde aynen bu olsun ama bir de şeyi getirsin. Okundu okunmadıya gerek var mı? Yok, tamam. Kopyaladım. Geldim bunu. Şuraya yapıştırdım. Şurası at ID olacak. Güzel. At receiver ID değil mi? At receiver ID. <coughs> Şöyle receiver ID şöyle yazalım. Şimdi receiver ID'miz ID'den gelen değer. Güzel. Sonrasında sen diyeceğim şu DTO'dan değeri alacaksın. Query first or default asenkronik olmayacak ama sen query asenkronik alacaksın. Bir saniye. Query asenkronik çünkü geriye bir liste döneceksin sen. Values nokta to list diyeceğim. Burada bana listemi döneceksin. Niye çalışmadın sen?
Niye hata verdi? Bu diyor. Ne geriye bir liste dönemez. Şimdi asenkron, özür dilerim, burası liste olmalı. Çok pardon arkadaşlar. Şurası task. Task'ten sonra bir küçüktür daha liste olacak. Çünkü burada bir değer değil, birden fazla değer var. O yüzden mesaj repository'de de burası küçüktür list. List dedim, geldim burada küçüktürümü kapattım. Şimdi hatalar ortadan kalktı. Çok güzel. Bu da bana geriye bunu döndürecek. Çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Şöyle, hadi gelin controller'ımıza gidelim. Controller tarafında sağ tuş ekle yeni bir tane controller. Controller'ımız bir API controller olacak. API controller'ımızın ismi message olsun. Message olsun. Şimdi mesaj controller'ı ekledim. Diyeceğim ki private read only, sen iMessage repository'den bir tane mesaj repository field'ı örnekle ve bunu yapıcı metot olarak burada geç. Sonra HTTP get public asynchron task küçüktür sembol içinde iActionResult ismi, metodun ismini şununla aynı yapabiliyorduk. Geldim, kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Parantez içinde bir ID alacak. Süslü parantezimi açtım. Var values eşittir alt tire mesaj repository nokta parantez içinde ID'den gelen değer return ok, okun içinde values'u döndürelim. Noktalı virgülünü koydum. Şuraya da bir await keyword'ü ekleyelim. Güzel. Sonra program CS'e geliyorum şimdi. Program CS tarafında şöyle şunu çağıralım. Ctrl D edelim. Sen iMessage repository'yi gördüğün zaman bize mesaj repository'yi çağır. Mesaj repository'yi çağır. Güzel. Ctrl F5 diyelim. API'yi ayağa kaldıralım. Bakalım başarılı bir şekilde getiriyorum. Beraber görelim. Bekliyorum çalışmasını. Çalışsın burada API'miz. API çalıştı. Burada mesaj kısmına geldim. Şöyle bir dakika açalım. Try it out. Mesela 1 numaralı kişi execute ettim. Geldi. 3 numaralı kişi execute ettim. Geldi. Gayet güzel. İstediğimiz formatta çalışıyor. Tabi bunların join'e bağlanması gerekiyor ki gönderen kim, alıcı kim, biraz daha böyle isim bazlı görelim. Devam edeceğiz gelecek derste.